Elden yıllar boyunca kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Aramıza kimse gelip girmesin. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
Sevgili dinleyicim, hoş geldiniz Adana. Sizi çok seviyorum. Çok bekledim. Çok bekledim. Burada benim değerimi bana anlatan Nebil Özgentürk'ü gördüğüm zaman gözyaşlarımı tutamadım. Çünkü kırk sene sustum, bu ses benim demedim. Adım yazılmadı. Ve benim sesimi biliyordunuz, beni tanımıyordunuz. Şimdi karşınızdayım, çok seviyorum. Size karşı kendimi borçlu hissediyorum. Çünkü beni merak edip yeniden parlatan sizlersiniz.
Onun bilincinde kendi değerimi anladım. Arka arkaya yüz otuzun üstünde ödüller aldım, onur ödülleri. Uluslararası ödül aldım. Bilge Olgaç ödülü. O zaman da değerimi anladım ama şimdi sizi görünce ölsem de gam yemem. İşte bu. Emek bu. İki tane koronayı geçirmiş vaziyette bacaklarıma vurdu, affedin. İki korona. Dadaş Adana, kadir kıymet bilen Adana. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum hakkı geçenlere, jüriye. Tek tek isimlerini unutabilirim yaşım icabı. elli beş sene bekledim yirmi yaşından beri. Çok teşekkür ederim. Karanlık odalarda ihtiyarladım.
Şimdi hanımefendiler, beyefendiler,
Belediye başkanımızı da çok seviyorum. Sayın Ze Ze Zeynep Karalar.
Zeydan Karalar,
Marzu görün, her zaman her gün söylüyorum da bugün şaşıracağım tuttu. Çok seviyorum, öpüyorum hepinize. Eşini de, Sayın eşini.
müsaadenizle ödülünüzü de takdim edelim mi efendim? Sayın Belkıs Özener'e ödülünü takdim etmek üzere çok büyük oyuncu, güzeller güzeli, sevgili partnerim Binnur Kaya'yı sahneye davet ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Biz size çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Bu harika geceden herkese iyi akşamlar. Çok teşekkür ederiz. Sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız.
Siz de varsınız.
Çok teşekkür ederim.
Siz de iyi ki varsınız.
Buyurun efendim, takdim edelim ödülümüzü.
İşte bu.
Çok mutluyum. Hele Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına rastlaması ayrıca bir güzellik. Hepinize binlerce teşekkür. Heyecanımı mazur görün.
Efendim, çok çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarımızla ve ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca diyerek uğurluyoruz sizleri.
Evet efendim. Evet.
Buyurun. Buyurun.